İlk turizmin başladığı noktalardan biri olan Kemer'deyiz. Şu anda Yörük Parkı'ndayız. Yörük kültürünün özelliklerini burada görebiliyoruz.
Bizler turizmin paydaşının en küçüğünden en büyüğüne kadar bizlere destek olacak herkese birlikte çalışmaya hazır olduğumuzu söylüyoruz. TÜRSAB da bunların başında geliyor.
Buranın özelliği bizim malzemelerimizin taze ve doğal olması.
Olimpos Teleferik'te ortalama her yıl buraya 250 ila 350 bin arasında misafir çıkıyor.
Turizmin 100 yılı mottosuyla daha başarılı bir yıl geçireceğimizi düşünüyoruz.
Yamaç paraşütü yapıyoruz. Yılda aşağı yukarı 4000 misafirimizi ağırlıyoruz.
Buranın özelliği ne diye soracak olursanız 2700 yaşında olduğu tahmin edilen bir çınar ağacının bulunması.
Dünyanın en yaşlı Doğu Çınarı adıyla bilinen Gedelme Çınarımızın yanındayız.
Bugün Türkiye'nin ilk turizmin başladığı noktalardan biri olan Kemer'deyiz. Kemer her yıl 4,5 milyona yakın turisti ağırlıyor.
1987 yılından beri bu yana bu yat turizmi yapıyoruz. Takribi 4,5 milyon turist ağırlıyoruz Kemer bölgesinde. İnkamük pazarındaki yolcu misafir getiren yurt dışından bütün acantalarımıza çok teşekkür ederiz bu konuda destek verdikleri için. Takribi yaklaşık olarak gelen misafirlerin %5'ini Kemer bölgesindeki tüm koylarımıza gezdirerek götürerek eğlendiriyoruz, ağırlıyoruz. Memnun edebilmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Şu anda Yörük Parkı'ndayız. Kemer'de Yörük Parkı 1982 yılından bu yana hizmet veriyor. 82 yılından bu yana verdiği hizmette de en çok Yörük kültürünün özelliklerini burada görebiliyoruz. Şu anda da zaten oturduğumuz bu masada görmüş olduğumuz bu ürünlerin çoğu organik ürünlerden oluşmakta. Sahibi de Cemal Şahin İyicil bugün bizleri ağırlıyorlar. Çok sayıda da gelen misafirimiz burada Yörük Parkı'nı ziyaret edip bu lezzetleri tadıyorlar. Aynı zamanda buranın en önemli lezzetlerinden biri de gözlemeleri ve aynı zamanda da ayranı. Burada da özel bir ayran ve aynı zamanda da özel bir gözleme de yeme şansına sahipsiniz.
Kemer'in en özel bölgesinde sizinle turizmi konuşacağız. Acentalarımızı konuşacağız, bölgeyi konuşacağız. Önce bir Kemer deyince sizin aklınıza ne geliyor? Nasıl anlatırsınız Kemer'i?
Tabii Kemer cennetten bir köşe olarak tabir ediliyor. Biz buraya geldiğimizde bu tasvirin çok yerinde olduğunu, gördüğümüz her mekanıyla bu konuda kendini kanıtlayan bir yer olduğuna şahitlik ettik. Tabii şu an içinde bulunduğumuz mekan Yörük Parkı olarak geçiyor ve Ay Işığı koyunun manzarasıyla bütünleşmiş bir alandayız. Kemer'in Tekirova'dan Beldibine kadar bu şekilde tarifi zor noktaları, destinasyonları, gezilip görülmesi gereken alanları var. Deniz bizim en baştaki aktörümüz, rol oynayan ama yardımcı aktörler dediğimiz ve onu bulunduğu yeri değerleştiren doğal güzelliklerimiz de fazlasıyla var. Bizler bu konuda geldiğimiz günden bu yana var olan çalışmaların ve elde edebileceğimiz muhtemel potansiyel durumların farkına varıp öğrenmeye gayret ediyoruz. Ve bu noktada da tüm paydaşlarla beraber hareket ederek Kemer turizmini var olan ciddi katkısını ülkemiz adına ve dışarıdan gelen misafirlerimiz adına en iyi şekilde faydalandırmak için çabalıyoruz. Başta da söylediğim gibi yani normalde ziyaretçi sayısı anlamında ve turizm noktasında hakikaten Antalya'nın gözbebeği diyeceğimiz bir noktadayız. Ki Antalya'daki turizmin başlangıç noktası Kemer'dir. Bu konuda da şanslı bir konumda olduğumuzun farkındayız. Ama yıllar geçtikçe yenilenebilir ve sürdürülebilir turizm açısından kendimizi mutlaka tekrardan gözden geçirip bu sürece, bu rekabete daha hazır halde durmamız gereken hususlar olduğunda farkındayız.
Sayın Kaymakam, Türkiye'nin 100 yılı bu başlıkla hareket ediyor ülkemiz. Aynı zamanda da TÜRSAB'da turizm yüzyılı olarak bunu gündeme aldı. Dolayısıyla da turizm artık vazgeçilmezlerden oluşuyor. Turizmin gelişmesi Kemer adına nasıl bir yol izlenir?
Katılıyorum. Milli ekonominin geçmişteki en önemli saç ayağı tarım ve hayvancılık ki bazı bölgelerimizde halen bu şekilde devam etmekte. Ama turizm Son 100 yılda özellikle ülkemiz açısından söylüyorum. Hakikaten dünyanın eşsiz güzelliklerine sahip bir memlekete sahip olduğumuzun farkına vardıkça dışarıdan gelen misafirlerimizin bizim bilmediğimiz alanları dahi görmeye çalıştıkça bizler de turizm konusundaki bilinç düzeyimiz yükselmeye başladı. Ki Antalya, ya Türkiye'nin başta olmak üzere dünyanın en önemli turizm destinasyonlarının başında, merkezinde. Ülke ekonomimize de ciddi bir katkısı var. Özellikle son dönemde dünya üzerinde yaşanan ekonomik kriz gündeme geldiğinden bu yana en hazır ve en sıcak para olarak, girdi olarak görülen sektörlerin başında turizm geliyor. Kemer'de bu konuda hem bölgesine hem de ülkesine en çok katkı sağlayan noktalardan bir tanesi. Ya, ticari kaygıları mutlaka bu dönem içerisinde paydaşlar üzerinde fazlasıyla var. Veya bazen dünya üzerindeki konjonktürel gelişmeler ister istemez turizmi olumsuz manada etkileyebiliyor. Ama gördüğüm kadarıyla yani bu değişken süreç içerisinde burada ticari faaliyetlerini sürdüren tüm paydaşlar da artık bazı şeylerden şerbetlenmiş tabiri caizse olumsuz durumlara karşı tedbirlerini almaya gayret ediyorlar. Geçmiş dönemde yaşanan olumsuzluklardan dolayı sezonlar bazen geç başlamış, bazen istediği gibi devam etmemiş. Ama geçen yıl itibariyle 5 milyon ziyaretçimizi Kemer'de ağırlamış bulunuyoruz. Bu yıl itibariyle de şu anki erken rezervasyonlar da dikkate alınarak ve günübirlik ziyaretçileri de gözlemlediğimizde ciddi bir sirkülasyon olacağı kanaatindeyiz ve verilerimiz de bunu doğrulamakta. Umarım başta ülkemizde ve dünyada da olumsuz herhangi bir gelişme söz konusu olmazsa hem ticari olarak hem de ülkemizin tanıtımı noktasında, turizm konusunda önemli bir yılı geçireceğimiz kanaatindeyim.
Kanalımız TÜRSAB, Türkiye Seyahat Ajantaları Birliği. Ajantalarımızla da burada sık sık bir araya geliyorsunuz. Onların sorunlarını dinliyorsunuz, onlarla berabersiniz. O konuda, o bazda neler söyleyeceksiniz?
Yani acentalar aslında bu işin sahadaki uygulayıcısı. Bir ülkeye, bir noktaya, özellikle kendi ülkesine bir misafir getirecek bir yapıdaysa ülkesinin doğru tanıtılması, kültürünün doğru yansıtılması hususunda ciddi sorumluluğu olan yapılar olduğu kanaatindeyim. Bu noktada da burada Kurulmuş acentalarımız veya şubesi olan acentalarımızı birebir de ziyaret ettiğimizde ve toplu yaptığımız toplantılarda konuştuğumuzda onların kendi sıkıntılarını bize dile getiriyorlar. Ama önemli hususun hep vurguladığım bir nokta birliktelik olduğu kanaatindeyim. Haksız rekabet üzerinden rekabet anlayışını oluşturmayacak ölçüde ve buraya gelen müşteri kalitesini düşürmeyecek ölçüde birlikte hareket edildiğinde bu fiyat politikasını kastediyorum ve hizmet kalitesini kastediyorum. Bunlar eşdeğer olarak acentalarımız tarafından sürdürülürse burada kalitenin korunacağı kanaatindeyim. Bizler de onlarla beraber misafirlerimizi en iyi şekilde ağırlamanın çabası içerisindeyiz. Onların bize sunduğu tavsiyelere dikkate alıyoruz. Bu birliktelik güzel bir şekilde ilerliyor. Yine söylüyorum, başta amacımız Kemer'i doğru tanıtmak, ülkemizi doğru tanıtmak. Bu konuda da acentelarımızın gelen misafirlere ilk görüntüyü verme anlamında söylüyorum, doğru izlenimleri sunması gerekmekte. Buraya gelen insanı sadece maddi anlamda bir kazanç kaynağı olarak değil, bir misafir olarak nitelendiriyoruz. Onları en iyi şekilde ağırlatıp ülkelerine göndermenin arzusundayız. TÜRSAB bakıldığında acentalarımızın planlı bir şekilde hareket etmesi konusunda üst kurul olarak yer almış bir çatı yapı. Burada TÜRSAB'ın başta Kemer olmak üzere Antalya ve diğer bölgelerdeki paydaşlarının haksız rekabet hususuna sebebiyet vermeyecek bir yapıda devamını sağlayacak ölçüde bu çalışmaların devamını çok arzu ediyoruz. Bizler turizmin paydaşının en küçüğünden en büyüğüne kadar bizlere destek olacak herkese birlikte çalışmaya hazır olduğumuzu söylüyoruz. TÜRSAB da bunların başında geliyor. Ben de çalışmalarınızda tekrardan başarılar diliyorum. Umarım Kemer başta olmak üzere ülkemiz güzel bir turizm sezonu geçirir.
Cumhuriyetimizin 100. yılını kutluyoruz. TÜRSAB da turizmin 100. yılı olarak ilan etti. Biz de acenta olarak bu 100 yıl içerisinde varız diyoruz. Elimizden geldiği kadar gelen misafirlere han servisini, hizmetimizi sürdürmeye devam edeceğiz.
Yörük Parkı'ndayız. Sabah kahvaltımızı biliyorsunuz az önce gördüğünüz üzere yapmıştık. Şimdi de buranın en özel lezzetlerinden biri olan saç kavurmayı bakalım ustamız bize nasıl yapacak?
Saç kavurma.
Özellikleri neymiş, bize nasıl anlatacak?
Buranın özelliği bizim malzemelerimizin taze ve doğal olması. Mesela tereyağı yayladan gelir. Etin en güzel yeri olan dana sırt, antrikot.
Şu anda cızırdamaya başladı.
Şimdi de taze yeşil biberimizi ekliyoruz. Koku gelmeye başladı mı?
Evet, geliyor.
Şimdi domatesimizi ekleyeceğiz.
Domatesimizi ilave edeceğiz.
Sokrates'in de dediği gibi, eğer bir işi severek yaparsan bir gün bile çalışmamış sayılır.
Evet. Oo. <laughs>
Bu da dağ kekiğimiz.
Evet, bu kekik sanırım yine Kemer'in dağlarından gelen bir kekik.
Dağ keki, evet, bu yaylalarımızdan geliyor.
Yayladan gelen bir kekik.
Çok az bir miktar. İsteğe göre isot, kırmızı biber ve yaylalarımızdan gelen diğer bitkiler.
Tabii şimdi biraz da sunum diyorsunuz.
Tabii ki sunum da önemli.
Şu anda şekil vermeye başladık.
Yani güzel yayla domateslerimiz,
Bahçeden maydanoz.
bahçeden maydanoz,
Patateslerimizi de koyduk. Şeklimizi tamamlıyoruz.
evet, küçük dokunuşlar
Evet. Çok şık bir şekilde. Evet. Şimdi bunu
servise hazır.
servis edelim. Biz serviste bir de tadalım bakalım nasılmış.
Tabii ki.
Evet, saç kavurmamız geldi bu arada. Az önce ustamızla birlikte yapmıştık.
Afiyet olsun.
Evet değerli izleyiciler, yanımda Cemal Şahin İyicil var. Bu bölgenin, yani bu yerin şu anda işletmesini yapıyorlar. Az önce çok güzel lezzetleri bizlere buluşturdular. Nasıl bir yerdeyiz?
Şu anda doğal ve kültürel dokusuyla bütünleşen bir yerdeyiz. Folklorik Yörük Parkı'ndayız. Kısaca Yörük Parkı diyebileceğimiz, üç tarafı denizle çevrili, kemerin hem içinde hem de dışında hissedebileceğiniz, bir yerde şehrin hareketini gördükten sonra bundan soyutlanabileceğiniz özel bir yerdeyiz. Çünkü biraz önce dediğim gibi üç tarafı denizle çevrili, şehrin içinde ve aynı zamanda dışında diyebileceğimiz. Nitekim içeriye giriş yaptığınızdan itibaren hava ve atmosfer burada değişmekte.
Şu anda bir yayla karakteri olan bir noktadayız. Denizden yüksekliği 20 metre seviyesinde olan bir yer ama adeta etrafının açık olması sebebiyle yayla karakteri, iklim özellikleri sunabilen müstesna bir yerdeyiz.
Çok da güzel lezzetler var. Az önce yapmıştık. Sıcak sıcak geldi. Bir deneyelim mi?
Tabii ki lütfen.
Bir deneyelim. Evet. Yani birçok yerde saç kavurma yiyebiliyoruz ama bunun özelliği ne diye ustamıza da sormuştuk. Neydi?
Doğallığı demişti ustamız, evet.
Doğallığı demiş. Çok güzel. Evet, 2365 metredeyiz, Kemer'deyiz ve Kemer'in en önemli alternatif turizm merkezlerinden biri Olimpos Teleferik'teyiz. Olimpos Teleferik'te ortalama her yıl buraya yerli yabancı 250 ila 350 bin arasında misafir çıkıyor. Bununla ilgili olarak da neler yaptıklarını Satış ve Pazarlama Müdürü Haydar Culfa'ya soracağız. Olimpos Teleferik'te neler oluyor?
Öncelikle TÜRSAB TV'ye hoş geldiniz diyoruz. Olimpos Teleferik'te TÜRSAB'la birlikte, TÜRSAB acentalarıyla birlikte çok güzel organizasyonlar gerçekleştiriyoruz. Siz de biraz evvel bahsettiniz. Biz turizmin hareketliliğine göre biliyorsunuz bazı dönemlerde yükseliyor, bazı dönemlerde düşüyor ya da ana kaynak pazarlarınızda problem yaşadığınız zaman orada sayılarınız düşebiliyor. O hareketliliğe göre 350 bin ile 250 bin arasında misafir ağırlıyoruz. Ve bu seneki hedefimiz 250 bin tekrar yakalamak. Önümüzdeki senede hedeflerimizi daha da yukarıya taşımak istiyoruz.
Bu hedeflerimizde biraz evvel de bahsettiğim gibi ağırlıkla TÜRSAB'la yaptığımız organizasyonlarla gerçekleştiriyoruz. Acentalarımızla birlikte sıkı temas halindeyiz. Sık görüşmeler yapıyoruz ve bu görüşmeler neticesinde ortak kombinasyonlar yaratıyoruz. Hem bölgeye katkı sağlayacak ürünler yaratmaya çalışıyoruz hem acentalarımızın talepleri doğrultusunda güzel ürünler ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Bizi 7'den 77'ye aslında tüm misafirler tercih ediyorlar. Burada herkes için bir şey var. Bizim de aslında ana sloganımız bu. 7'den 77'ye herkesi mutlu edebilecek, güzel bir gün geçirebileceği etkinliklerimiz var burada. Ayrıca engelli misafirlerimiz için de engelsiz bir şekilde her noktaya ulaşabilecekleri şekilde tesisimiz dizayn edilmiştir. Tabii ki bölgeye gelen turist misafirlerimizden bahsedecek olursak da ana kaynak pazarımız Kemer bölgesinde Rusya olduğu için ağırlıklı Rus ve Rusça konuşan misafirlerimizi ağırlıyoruz. Diğer taraftan Avrupalı misafirlerimizin sayısı da artmakta. Fakat bizim en çok önemsediğimiz bölge dışından getirdiğimiz misafirlerimiz. Bunlar da işte diğer Belek'ten, Kundu'dan, Alanya Side'den getirebildiğimiz misafirlerimiz bizim için artı bir değer oluşturuyorlar. Ve Koreli misafirlerimiz var, kültür turları kapsamında Antalya'yı ziyaret eden. Bu misafirlerimiz de teleferiğimizi gelip teleferiğimizi kullanmaktalar, tesisimizi ziyaret etmekteler. Ve bu yıl için Koreli misafirlerdeki hedefimiz 30 bin pax. Türkiye'nin 100 yılı ve turizmin 100 yılı mottosuyla önümüzdeki döneme daha iyi bir şekilde hazırlanmak istiyoruz ve daha başarılı bir yıl geçireceğimizi düşünüyoruz.
Olimpos Tahtalı 2365 metreden yamaç paraşütü yapıyoruz. Buradan kalkışlarımızı yapıp arkamızdaki pistimizden Tekirova sahile iniyoruz. Yılda aşağı yukarı 4000 misafirimizi ağırlıyoruz. Siz de aramızda görmeyi isteriz.
Kemer'in yaylası diye geçen Gedelme bölgesindeyiz. Gedelma diye de biliniyor burası. Buranın özelliği ne diye soracak olursanız aslında bu bölgede bir Bizans kalesini görebiliyorsunuz. İkincisi de çok çok özel bir durum bu. 2700 yaşında olduğu tahmin edilen ve 2700 yıldır da burada bulunan bir çınar ağacının bulunması Gedelma'da. Evet, bu çınar ağacını birçok yerli ve yabancı turist artık son dönemlerde gelip görmeye başladı. Bunun nedeni de şu aslında, Dünyada araştırma yapılmış ve araştırmalar sonucunda da dünyanın en eski, en yaşlı çınarı işte bu gördüğümüz Gedelme Çınarı. Anıt çınarı olarak da geçiyor bu. Biz bununla ilgili olarak bölgede yer alan Kuzdere muhtarımız Serkan Günay'dan bilgiler alacağız.
TÜRSAB TV'ye merhabalar. Ben Kemer Kuzdere Mahalle Muhtarı Serkan Günay. Şu an neredeyiz? Şu an Kemer ilçemize bağlı Kuzdere Mahallesi Gedelme yaylamızdayız. Burada 700 metre rakım var. Çok serin bir ortam var ve tabii ki bizim dünyanın en yaşlı Doğu Çınarı adıyla bilinen Gedelme Çınarımızın yanındayız. Hemen yan tarafında yine 2000 yaşında olduğu tahmin edilen Bizans kalemiz var. Biz Kemer'imize gelen, Kemer'de ikamet eden, Kemer'de Antalya'mızda yaşayan herkesi bu tarihe tanıklık etmek için buraya bekliyoruz. Buraya günlük safari turları uğruyor. Otelden çıkan müşterilerimiz kendi imkanlarıyla buraya ulaşmaya çalışıyorlar. Biz bundan çok memnunuz ve bu sayıyı artırmak için de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Siz de gelin bu tarihe hep birlikte tanıklık edelim.
Halil Bey, bölgemiz önemli bir turizm ilçesi. Daha doğrusu hem Antalya'nın hem Türkiye'nin önemli bir değeri ilçesi. Adrasan turları yapıyoruz. Suluada ve Porto Ceneviz turu yapıyoruz. Bunlardan inanılmaz güzel dönüşler aldık. Buradan bu özellikle Porto Ceneviz turu daha önce çok fazla kullanılmıyordu. Aslında orada çok güzel plajlarımız var ve bu son 2 yıldır da bunu aktif ettik. Çalışmalarımıza başladık. Tabii ki inanılmaz güzel değerler aldık. Zaten Kemer'de yat turumuz güzel. Her zaman alkışlanarak döndüğümüz bir turdu. Bunun yanına da Porto Ceneviz'i kattık. Dağlarımız eşsiz bir dağlarımız var. Burada Jeep safari yapılıyor her gün. İşte Göynük Kanyonu'nda quad safari yapıyoruz. Tabii bunların olmazsa olmaz dağıtımı, toplaması ve sabah transferlerin hepsi özenle yapılıyor. Çünkü aynı zamanda güvenlik bizim için çok önemli. Bunların transferlerinde güvenlik ve disiplin çok önemli. Bunlara dikkat ediyoruz. Biz TÜRSAB'a gönül vermiş bir firma olarak gerçekten yıllardır çalıştığım Firuz Bey'e de teşekkür ediyorum ilgisinden dolayı. Bu konuda her başımız sıkıştığı zaman kendisini aradığımız zaman cevap vermiştir ve bize destek vermiştir. Eksiğimiz yok ama eksiğimiz olsa da cevap vereceğini biliyorum. Bundan hiçbir şüphemiz yok. Buradan değerli başkana ve ekibine de teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Kemer'den herkese selamlar.
Evet, Kemer'deki bölümümüzü tamamladık. Sizlerle birlikte gezdik ve gördük. Şimdi bir dahaki bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum.